Bugün bu akımı yapacağım.
Yarrak.
Dershanenin otobüsünün gelmesi bekliyoruz. Gelmedi bir türlü.
De gelmiş.
Bunu yapacağım. Dayama dönüşeceğiz. İlk ben. E, tut şunu, tut şunu.
Hemen şu kamerayı bir kapat.
Söyle şarkıyı.
Niu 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 Maria.
Biri geçiyordur.
Abi geç artık. Niu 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 niu. Bo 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 bo.
Sıra sende velet al. Üç, iki, bir. <laughs> Salak. Spider. Salak yandan vuracaksın yukarıya doğru.
Tam şunu bir
Spider-Man giyiyor hala.
Spider.
<laughs> Altında da skinny tight. Skinny don kot. Ne yapıyorsun oğlum? Your hips, your tights. They got me. Oh my god. Nasıl yardım et? Çık. Kamera tekme atacağım, çık.
Olamaz. Aa.
Max bu kadar.
Olamaz olamaz sensiz halim, sensiz bir rüya dedim. Gözlerini kapadım, seni kalbine yazdım. Sonra nasıl?
Hadi. Şarkıya devam.
Ellerim yapacak, kapı yapacak.
Kufi kafada şeker ezer, aynada aynı ayran gibi temiz, kafası leziz.
Aynen.
Bu arada yanlış yanlış söyledim kesin. Kufi, Kufi kafada güzel şarkı sadece yanlış kitleye düştü. Değil mi?
Hangi kiledir?
Efendim, Brawl Stars'ın eski versiyonu mu daha iyi, şimdiki versiyonu mu?
Bence Godzilla etkili.
<laughs>
İçime gir, benim içime gir, burunlarıma bak.
Burunlarında kaç tane var? Soru sor bana. Şimdi sen böyle röportajla. Röportajla.
Yarakların kaç metre?
yüz dört santim.
Ebenin ama. Peki en sevdiğin yemek sushi mi yoksa ben mi?
Mantı. <laughs> Bu arada ben evet shitpostçuyum.
Sushi mi yoksa ben mi? Yarraklı.
Dalton her yerde.
İçli. Yarraklı yarraklı şimdi
Arkadaşlar biliyor musunuz ben şu güne kadar... Arkadaşlar biliyor musunuz ben cidden liseye gidiyorum aslında.
Yalan. Daha birinci okulu bile bitiremedi.
Eğil, eğil biraz.
Daha birinci okulu bitirmiyor.
Kalk. Ölüyor. Öl.